Peki bir şey soracağım. Bu video <laughs> seni seni bulacak oğlum Dursun. Video yüklenir yüklenmez dislike atan kimse bana özelden yazsın.
Bak.
Onunla sadece konuşmak istiyorum. Niye yani yüklenir yüklenmez dislike izlemeden izlemeden?
Bak ben bak ben video attım. Bak ben video attım.
Ben bu şarkı o, o arkadaşımıza gelsin. B M W dört Cabrio'yu etiket yapıyoruz.
Malzememiz.
Malzemeler orijinal.
Kanalıma hoş geldiniz demek istiyorum ama çok yapmacık amına koyayım ya. Nasıl olacak bu iş? Kanalıma hoş geldiniz mi diyeceğiz şimdi? Nasıl olacak? Bugün muayene günü. Çok özel bir adamın yanındayım yani. Özel bence. Çok iyi bir adam. Ne güzel bir YouTube videosu oldu. Koşuyordum.
Kimlik nerede?
Şimdi
Burada.
biliyorsun ha.
Seviyorum ben. Ayrıntıyı seviyorum. Peki arabanın çirkinliği?
Ne hiç yakışmıyor biliyor musun?
Hiç hiç.
Ya peki kanalımdaki en güzel videonun senin olması.
Çekme çekme. Arabayı çekme.
Gerçi en çok senin videon izleniyor.
Arabayı yüksekken çekme. Çekme oğlum. Çekme lan. Çekme oğlum.
<laughs> Abi bu ne ya?
Muayeneden geçersek gideceğiz hemen.
Geçemezsek
Geçemezsek sıkıntı. Ama böyle böyle.
muayene günü ve biz ve maskem. Maskesiz çıkmayın. Maske takın. Maske sağlık çünkü. Beni niye tutun ya? Şimdi koşacağız. Bu da bir detay. Böyle çok yüksek kendisi. Bak ufak bir inceleme yapalım. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz. Yüksek. Bu da bir Mazın. M T C otuz sekiz. Çünkü Kayseri. Kafada şöyle bir detayımız var. D A S detayımız var. Plaka değişti. Ama yine güzel makina. Abimizin makinası. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Dursun.
Yine sen.
Ne haber kekem?
Ya en güzel videolar seninle. Çünkü en çok izlenen videom sensin.
Ya iyi, güzel.
İnsanlar seni seviyor.
Sevilmek güzel şey ya.
Peki muayeneden geçtiğimiz zaman basacak mıyız?
Tabii canım, direkt şey aradım, Namiştein'de Ali Usta var.
Tamam.
Dedim abi hemen çıkar çıkmaz geleyim basayım, böyle tedirgin oluyorum, böyle binilmiyor arabaya.
Yani böyle bindiğin zaman kendini kötü mü hissediyorsun dayı?
Yani güzel değil, böyle binilmiyor arabaya.
Yakışmıyor ya. Peki eski plakamız nerede?
Yüksek binilmiyor.
Evde mi yoksa?
T R'siz değil mi bagajda?
Evet.
Onu da İsmail Şen'in videosuna çekeceğiz.
Of. Takacak mıyız? Tamam. Yani bu video izlendiği vakitte ikinci video
Aynen. B M W dört Cabrio'yu etiket yapıyoruz.
malzememiz.
Malzemeler orijinal. Malzemelerimiz sürpriz olsun. Güzel böyle kafa malzemeler var. Bu arabaya yakışacak şekilde. Bakalım. Arabayı bak kaç aydır yatırıyorum. Baksana örümcek ağlarına bak.
Abi şuna baksana, bak bak. Bak benim yakınımda var.
Belli oluyor mu?
Yani
Ya bilmiyorum. Genelde garajda yattığı için.
yani
Dedik muayenesi geldi. Hafta sonları hava güzelken. Şimdi tabii bebek sahil turu yapacağız illaki. O yüzden dedik ki.
güzel bir detay yine.
Aynen.
Bu da bu da Türk Türk M T C otuz sekiz.
Nasıl bizden kopardılar dört. Kadın nasıl diyor?
Peki kadının demesi içeride çek.
İçeri çekmek yasak.
Şu an şu videonun altına koyacağım. Kadın ne diyordu? İçeride. Beyefendi içeride çek.
Beyefendi kamera çekmek yasak. Ondan sonra nasıl soruyor ama? Ya, YouTube videosu falan. Ha, tabii YouTube videosu. Ne olacak?
İyi, ne olacak?
Her zaman, her ortamda ilk kural saygı.
Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bir tane de yorum atmayı unutmayın. Yoksa
Hep klasik poz. Doğumhane.
doğumhane.
Doğumhane misin?
Eskiden nasıldı? Yine bekler miydiniz böyle?
Tabii canım, eskiden de bekliyorduk yani.
Ama eskiden daha heyecanlıydı. Şimdi bir şey kalmadı.
Ya bu arabada geçmeyecek bir şey yok ya. O yüzden tabii heyecanımız biraz daha hafif. Ama bakalım.
Bir tane adamın bana gelip demesi,
Ya da ister istemez, ister istemez yani insan heyecanlanıyor ya.
değil mi? Bir daha gelmek uğraştırıyor ya.
Ya tabii canım. Şimdi aklımda aklımda buradan çıkıp arabayı basmak olduğu için şu an geç, geçmezse üzülürüm yani.
İşim var, gücüm var. Peki, görüşürüz abi.
Görüşürüz, bekliyoruz. Çocuk ne diyor değil mi görevli? Ev hayırlı olsun kekem diyor bana. <laughs> Bizim, bizim teşkilattan.
<laughs> Kekem.
Kekem spor.
Kekem. Ke Peki Kekem Company mi?
Peki döndük mü? Döndük mü?